Herkese merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları'nın sizin için hazırlamış olduğu Nisan ayı çalışma soruları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Trabzon İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile başlayacağız. Ardından bu ay yayınlanmış olan, yani Nisan ayında yayınlanmış olan tüm çalışma sorularını sizinle birlikte çözeceğiz. Önümüzdeki videolarda Mayıs ayında çözerek süreci bu şekilde devam ettireceğiz. Yaklaşık 14 tane soru var arkadaşlar Trabzon çalışma sorularında. Sorular gayet güzel. Bir iki tane seçiciliği olan soru da var. Böyle dikkat isteyen sorular var. Eminim birazcık daha soruları çözerken dikkatli olursanız çok fazla yanlışınız çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Hemen sorulara başlıyorum. İlk sorumuzda diyor ki yeryüzünde aynı boylamda bulunan noktalara ait bazı özellikler şu şekildedir. Güneş ışınlarının gün içinde en büyük açıyla geldiği saatler aynıdır. Arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Güneş ışınlarının en büyük açıyla geldiği saatler demek ne demek? Bu saatler öğle saatleridir. Yani nasıldır? Güneş ışınları, güneş tam tepededir ve ışınlar 90 derecelik açıyla geliyordur. Ve ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır. Ekinoks tarihleri zaten tüm dünya üzerinde aynı tarihlerdir. Nedir bunlar arkadaşlar? Hemen ekinoks tarihlerinin yanına yazalım. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri. Demek ki ekinoks tarihlerinde de güneş bu yerlerde, aynı boylam üzerinde olan yerlerde aynı saatte doğuyor, aynı saatte batıyormuş. Şekilde gösterilen ve aynı boylamda bulunan Ankara ve Maputo şehirleri için verilen iki özellik dikkate alındığında. Şimdi bakıyorum Ankara bir kere nerede arkadaşlar? Kuzey yarımkürede. Maputo nerede? Güney yarımkürede. Fakat bunlar aynı boylam üzerindeler. İki özelliği aynı olmak zorunda bunların. Diyor ki Ankara ve Maputo'da gölge boyunun gün içinde en kısa olduğu saat aynıdır. Şimdi bak, gölge boyunun gün içinde en kısa olduğu saat neresidir arkadaşlar? Tam güneşin tepede olduğu saattir. Yani öğle vaktidir. Biraz önce güneş ışınlarının gün içinde en büyük açıyla geldiği saat için de aynı cümleyi kurdum ben. En büyük açı derken burada aslında 90 dereceyi dik açıyı kastediyor size. O zaman birinci öncül doğru. 21 Mart'ta yani ekinoks tarihinde Ankara ve Maputo'da güneş aynı saatte doğar ve batar. Evet doğru. Çünkü ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır demiş. 21 Haziran'da her iki ülkede de öğle vakti güneş ışınları aynı açıyla gelir diyor. Hayır arkadaşlar, 21 Haziran'da Ankara'ya öğle vakti güneş ışınları dik açıyla gelirken Maputo'ya dik açıyla gelmeyecektir. Çünkü bunlar farklı yarım küredeler diyeceğiz. O yüzden 3. öncülümüz ne olacak? Yanlış olacak. Ulaşılabilir dediği için cevabımız 1 ve 2, yani A seçeneği olacaktır diyorum. Rüzgarın oluşmasının temel sebebi sıcaklıktır. Yerel sıcaklık farkları rüzgarın oluşmasına neden olur. Tabloda 4 ilimizin 3 günlük sıcaklık dereceleri verilmiştir. Gece gündüz, gece gündüz, gece gündüzü vermiş. Tabloya göre aşağıdaki yorumların hangisi yapılabilir? Bir kere şunu bilelim arkadaşlar. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Yani rüzgar diğer bir ifadeyle soğuk bir yerden sıcak bir yere doğru eser. Doğru mu?
Bu bilgiye göre soruyu çözeceğim. Rüzgar çarşamba gündüz. Bak şimdi hemen çarşamba gündüze geliyorum. Çarşamba gündüz şu kısım, tamam mı? Bu kısımdan gideceğim. Trabzon'dan Erzurum'a. Trabzon'da 12'ymiş. Erzurum'da 6'ymış. Şimdi bakın çarşamba gündüz Trabzon alçak basınç alanı, Erzurum ise yüksek basınç alanıdır. Rüzgar Erzurum'dan Trabzon'dan Erzurum'a değil, Erzurum'dan Trabzon'a esecektir. Yani A seçeneği yanlış. Hemen kalemimin rengini değiştiriyorum. Salı gecesi. Salı günü geceye bakıyorum, buradan gideceğim. Rüzgar Erzurum'dan nereye doğru eser diyor? Bayburt'a doğru. Bakın Erzurum -5, Bayburt 6. Bayburt alçak basınç alanı, Erzurum yüksek basınç alanı. O zaman rüzgar Erzurum'dan Bayburt'a doğru mu esecektir? Evet. B seçeneği doğru. Ceyhan ve Denizli'ye de bakalım. Pazartesi gecesi. Hemen pazartesiye geleyim. Geceye bakıyorum. Rüzgar Rize'den Rize -3. Bakıyorum Erzurum -10. Erzurum daha soğuktur. Rüzgar Rize'den Erzurum'a değil, Erzurum'dan Rize'ye doğru esecektir. Yani C seçeneği de yanlış. Rüzgar pazartesi gündüz. Pazartesi gündüze bakıyorum. Bayburt'tan Rize'ye diyor arkadaşlar. Burada Rize yüksek basınç alanı, Bayburt alçak basınç alanıdır. Rüzgar Rize'den Bayburt'a eser. Yani Denizli'de yanlış. Doğru cevabım Bursa olacak. Bakın sıcaklığın yüksek olduğu yere alçak basınç alanı diyorum. Sıcaklığın düşük olduğu yere ise yüksek basınç alanı diyorum ve rüzgarın esiş yönünü belirliyorum. Çok basit bir soru. Elif öğretmen fen bilimleri dersinde iç içe geçirilerek oynanan 4 oyuncak kutuyu şekildeki gibi numaralandırarak etkileşimli tahta ekrana yansıtmıştır. Ardından öğrencilerden DNA, gen, kromozom ve nükleotit. Aa, ben burada bir şifre biliyordum. Neydi bu? Kedi geniydi değil mi? Kedi geni. Şuraya bir yazayım. Ne yapmıştı öğretmen? DNA, gen, kromozom ve nükleotit kavramlarını ekranda gösterilen oyuncak kutularla eşleştirmelerini ve bu yapılarla ilgili bazı özelliklerini söylemelerini istemiştir. Buna göre öğrencinin söylediği ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar önce şunu belirlememiz lazım. Hangi kutu hangisi? Ben şunu biliyorum ki kedi geni sıralamasında karmaşıktan basite bir doğru sıralama var. Nasıl yani? En büyük yapı kromozom, sonra DNA, sonra gen, en küçük yapı ise neydi? Nükleotiddi. Şimdi ben bunların kutuların eşleştirirken 4 numaralı kutuya kromozom diyeceğim. 3 numaralı kutuya ne diyeceğim arkadaşlar? DNA. 2 numaralı kutuya gen, 1 numaralı kutuya da nükleotit diyeceğim arkadaşlar. Bu kadar basit. Ardından yorumlara bakacağım. Bana yanlışı soruyor. Bir nolu kutuyla temsil edilen yapının sıralaması canlıların akrabalık durumları hakkında bilgi verilebilir. Nükleotidlerin dizilimleri ve sayılarının farklı olması birbirinden canlıların ne yapıyordu? Bizi birbirimizden farklı kılıyordu. Ne kadar benzerlik gösteriyorsa da biz birbirimizde aslında o kadar ne yapıyoruz? Yakın akraba alıyoruz değil mi? O yüzden A seçeneği doğru. İki nolu kutu ile temsil edilen yapı yani gen yönetici molekülün anlamlı görev birimidir. Evet, DNA'nın görev birimi gendir.
3 nolu kutu DNA temsil edilen yapının canlılarda 4 farklı çeşidi olup dizilimi canlıdan canlıya değişir. Burada tanımını verdiği şey organik baz arkadaşlar. Ama biz 3 numaralı yapıya DNA demiştik. O zaman C seçeneği yanlış. 4 nolu kutu ile temsil edilen yapı yani kromozom, ikili sarmal molekülün yani DNA'nın özel proteinlerle oluşturduğu genetik materyaldir diyor. Evet doğru. DNA'nın proteinlerle kaplanmış haline kromozom diyorduk. Bu durumda doğru cevabımız Ceyhan olacak. Çünkü bize yanlışı soruyor. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Şekildeki bir DNA molekülünün birinci zincirinde karşısında A ipliği, ikinci zincirinin karşısında B ipliği gelecek şekilde kendini eşlemesi gösteriliyor. Bu görsel ile ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bir kere şöyle yapalım. Adenin, timin, guanin, sitozin, timin, adenin, sitozin, guanin diyelim, tamam mı? Bakın kendimiz bir zincir oluşturduk. Şimdi birinci zinciri yazalım. Birinci zincirde ne var? Adenin var. Doğru mu? Sonra birinci zinciri yazıyorum. Bakın şuradan takip edeyim. Durun hemen düzeltelim orayı. Kafanız karışmasın. Ben şu an kendim organik bazlar koydum. Birinci zincirimde ne var arkadaşlar? Birinci zincir bakın takip ediyorsunuz şu. Adenin var. Ardından ne var birinci zincirde? Sitozin var. Sonra ne var arkadaşlar birinci zincirde? Timin var. Sonra ne var arkadaşlar? Guanin var. Karşısına eşlendiğinde gelecek olan zincirde neler olacak o zaman? Timin olacak, guanin olacak, adenin olacak, sitozin olacak. Doğru mu? Şimdi burada ikinci zinciri yazayım ben hemen. <coughs> Orada da mor kalemi kullanayım. İkinci zincirim şu yapı değil mi? Evet, ikinci zincirde timin var, guanin var, adenin var ve sitozin var. Hemen bunu da eşleyelim. Bunun eşlenmesini de gösterelim. Bu da adenin, sitozin, timin ve guanin diye eşlenecek. Doğru mu? Diyor ki A ipliği ile ikinci zincirin nükleotit dizilişleri birbiriyle aynıdır. A ipliğine bakıyorum. İkinci zincire bakıyorum. Evet aynıdır. O zaman birinci öncül doğrudur. Eşlenme sonucunda oluşan A ipliği ile B ipliğindeki fosfat sayıları farklıdır. Hayır arkadaşlar, nükleotit sayıları aynı olduğu için fosfat sayıları da aynı olacaktır. A ve B iplikleri için gerekli olan nükleotitler sitoplazmadan gelmiştir diyor. Evet, DNA eşlenmesi sırasında gerekli olan nükleotitler sitoplazmada sentezlenir ve eşlenme sırasında çekirdeğe girer demiştik. O zaman doğru cevabımız 1 ve 3 olacaktır dedik. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Bence arkadaşlar Trabzon ile çalışma soruları içerisinde birazcık daha sizi böyle zorlayabileceğini düşündüğüm sorulardan bir tanesi buydu. Diyor ki genotipleri bilinmeyen iki sarı tohumlu bezelye. Bakın şu çok önemli, neden? Çünkü burada eğer şu iki sarı tohumluyu atlarsanız farklı bir ihtimalde bulabilirsiniz. Çaprazladığım iki bezelye de sarı tohumluymuş. Ve bana diyor ki çaprazlanma sonucu oluşan bezelyelerin genotip oranları ve genotip çeşidi grafik ile gösteriliyor.
%50 homozigot, %50 heterozigot. Yani %50 saf oluşacak, %50 melez oluşacak. Arkadaşlar bu ihtimalin gerçekleşebilmesi için bezelyelerinden birinin heterozigot, diğerinin ise homozigot baskın olması gerekiyor. Neden? Çünkü çaprazlama sonucunda şu olacaktır. Büyük S, büyük S, büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Ben burada sarı tohum genini büyük S ile göstermiş oldum. Baktığınızda bakın %50 saf homozigot oldu. Yani saf oldu. %50 ise melez oldu, heterozigot. İki sarı tohumlu bezelye dediği için de genotiplerimi bu şekilde belirledim. Çaprazlama ve grafiğe göre aşağıdakilerden verilen ifadelerin hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakın kesinlik soruyor bana. Çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelyeler tekrar çaprazlanırsa, yani şu ikisinden bahsediyor arkadaşlar. Tekrar çaprazlayalım hemen. Büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S. Aynı grafik elde edilir. Evet bakın %25 saf burada var. %25 saf burada var. Sarı ya da yeşil demiyor. Sadece saf olduğunu söylüyor. Doğru %50. %50 homozigot, %50 heterozigot oldu. O zaman birinci öncül doğru. Grafikte gösterilen homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumlu bezelyedir diyor. Arkadaşlar homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumlu bezelye midir? Tabii ki de hayır diyeceğiz. Neden? Çünkü kesinlik soruyor bize arkadaşlar. Homozigot illa homozigot olmak zorunda değil. Heterozigot da olabilir. Çünkü bakın heterozigot sarılar da var burada. O zaman ikinciye kesin demiyorum. Bu çaprazlama sonucu yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı %25'tir. Hayır arkadaşlar, yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı zaten yok. O yüzden cevabım yalnız 1 olacak diyorum. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Aşağıda iki bezelyenin çaprazlanması sonucu elde edilen bezelye bitkilerinin genotip ve fenotiplerini gösteren grafikler verilmiştir. Bakın bir daireyi 4 parçaya bölmüş ve 2 parça heterozigot, 2 parça homozigot olmuş. Bir daireyi 4 parçaya bölmüş, 2 parça uzun boylu, 2 parça kısa boylu olmuş. Öğrencinin burada birazcık uyanık olması gerekiyor. Neden? Çünkü burada şunu göstermeye çalışıyor sana. Yani oranlar %50'ye %50 geliyor arkadaşlar. %50'ye %50 geliyorsa oran, benim tek yapabileceğim bir çaprazlama var. O da nedir? Şimdi arkadaşlar bezelyelerin genotiplerini diyor. Burada D harfini kullanalım. Büyük D küçük d, küçük d küçük d. Heterozigot ve homozigot çekinik bir bezelyeyi çaprazladığınızda ancak bu oranı elde edebilirsiniz. Uzun boy kısa boy, uzun boyu büyük U ile gösterelim, kısa boyu küçük U ile gösterelim. Bu sefer de çaprazlamamız bu şekilde olacaktır. Grafiklerde verilen bilgilere göre çaprazlanan bezelyelerin fenotipleri uzun boyludur diyor. Arkadaşlar baktığınızda büyük U küçük U geliyor mu? Küçük U küçük U da geliyor. Yani kısa boylu da olabiliyor. O zaman birinci öncül yanlış. Çaprazlanan bezelyelerin genotipleri heterozigottur diyor. Arkadaşlar Birer tanesi heterozigot, diğerleri homozigot. O yüzden ikinci öncül de yanlış. Oluşan uzun boylu bezelyelerin genotipleri heterozigottur diyor. Bakın oluşan uzun boylu diyor. Hemen çaprazlama yapalım. Büyük U küçük U, büyük U küçük U, küçük U küçük U, küçük U küçük U. Oluşan uzun boylu bezelyelerin genotiplerine baktığınızda ne görüyorsunuz? Heterozigot olduğunu görüyorsunuz. O zaman üçüncü öncülüm doğru olacak. Yani cevabım ne olacak? Bursa olacaktır diyoruz. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Aşağıda verilen görselde bir böcek türünün hayatta kalması ve neslini devam ettirebilmesi için uzun yıllar boyunca yaşadığı bazı durumlar verilmiştir. Bakın arkadaşlar, birinci durumda yeşil ve turuncu renkteler. İkinci durumda yeşil olanlar baktığınızda bir kertenkele tarafından çok kolay avlanabiliyor. Ve zaman geçtikten sonra üçüncü durumda bu böceklerin hepsi turuncu oluyor. Yani ne yapıyor? Aslında ortama uyum sağlıyor. Yaşama şansını arttırmak için. Bu olayın adı nedir arkadaşlar? Bakın hiç okumadan direkt bir olayın adını söyleyebiliriz. Olayımızın adı ne? Olayımızın adı adaptasyon arkadaşlar. Bu bir adaptasyondur. Doğru mu? Peki bana diyor ki bir ağaç gövdesinde yaşayan aynı türe ait farklı renklerde böceklerin bulunduğu bir popülasyon yer almaktadır. Farklı renklerdeymiş. Aynı türe ait farklı renklerde. İkinci durumda kahverengi böcekler kolay avlanıyormuş, zor avlanırken yeşiller kolay avlanıyormuş. Bakın güçlü olanın ayakta kalması, zayıf olanın elenmesi. Bu olayın adı ne arkadaşlar? Doğal seçilim. Doğru mu? Peki son durum neydi? Son durum bir adaptasyondu. Şimdi burada karıştıracağınız iki şey var. Arkadaşlar birinci durum nedir biliyor musunuz? Varyasyondur. Neden? Çünkü tür içi çeşitlilikten bahsediyor. Eğer tür içi çeşitlilik varsa ben bu olaya varyasyon diyorum. Birinci olayım varyasyon, ikinci olayım doğal seçilim, üçüncü olayım ise adaptasyon olduğu için cevabım Bursa olacak. Haydi gelelim bir sonraki soruya. İribaş deniz kaplumbağalarının kuluçka döneminde yuvalarının sıcaklığı yumurtadan çıkacak yavruların cinsiyet oluşumunu etkileyen faktörlerdendir. Yuvaların sıcaklığı bunu etkiliyormuş arkadaşlar. Bir grup araştırmacı Dalyan İztuzu kumsalında yaşayan iribaş deniz kaplumbağalarında yumurtadan çıkacak yavruların cinsiyet oranını belirlemek için kaplumbağaların kuluçka süresi boyunca yuva içi sıcaklıklarını ölçmüştür. Ölçüm yapılan tarihlerdeki sıcaklık değerlerinin gün içinde ortalaması grafik 1'de gösterilmiştir. Ölçümlerin yapıldığı tarihleri takip eden dönemde yumurtadan çıkan kaplumbağaların cinsiyete göre dağılımı ise grafik 2'de gösterilmiştir. Bir kere şunu anlamanız gerekiyor buradan. Bu nasıl bir olaydır arkadaşlar? Bu bir modifikasyon olayıdır. Bakın ne adaptasyon ne de bir mutasyon. Bu bir modifikasyon. Yani yumurtalar ne yapıyor? Yuvanın sıcaklığına göre cinsiyeti belirliyor. Doğru mu? Demiş ki kuluçka döneminde yuva içi sıcaklık artışı erkek birey oranını olumlu yönde etkilemektedir. Şimdi bakıyorum 1 Mayıs'tan 20 Temmuz'a sıcaklık burada ne yapıyor? Artıyor. Sıcaklık artmış. Bakalım erkek bireyleri maviymiş ama 20 Temmuz'da erkek birey sayısı çok az. O zaman birinci öncül yanlış. Sıcaklığın artması erkek birey değil kız bir dişi bireylerin oranını arttırıyor aslında. O haliyle birinci öncülümüz yanlış.
Cinsiyet oranının sıcaklık artışıyla değişmesi modifikasyondan kaynaklanan bir durumdur. Bunu zaten söyledik. 20 Temmuz'a kadar sıcaklığın sürekli yükselmesi dişi bireylerin oranını arttırarak varyasyona neden olur. Bakın dişi bireylerin oranını arttırdığı doğru ancak arkadaşlar insanlarda ya da hayvanlarda dişi ya da erkek olmak birer zaten varyasyondur. Yani bu varyasyon oranını arttırmak gibi bir şey söz konusu değildir. Bir birey erkek ya da dişi ise bu bir varyasyon örneğidir, bu kadar. Yani oranı arttırıp azaltma gibi bir şey söz konusu olamaz. Haliyle cevabımız yalnız 2 Bursa olacaktır. Tekrar söylüyorum, cinsiyet oluşumu zaten bir varyasyondur. Yani bunun oranını arttırıp azalmaktan bahsedemeyiz. Hadi bakalım, gen aktarımı bir canlının genetik yapısına başka bir canlının DNA'sının belli bölümlerinin yerleştirilmesi işlemine denir. Aşağıda verilen açıklama ve görselde gen aktarımı metodu ile bir bitkinin genetiğinin değiştirilmesine ilişkin işlem basamakları verilmiştir. Demiş ki gen aktarımı işleminin basamakları. Bitkiye aktarılmak istenen antibiyotiğe karşı dayanıklılık geni bulunduğu canlının DNA'sından kesilerek alınır. Aktarımı düşünülen gen bir taşıyıcı virüse eklenir. Bu taşıyıcı virüs bir bakteri türüne aktarılır. Çünkü bakteride ne yapmak istiyorum ben bu? Geni çoğaltmak istiyorum. Daha sonra virüs aktarıldığı bakteriyle birlikte bitki hücrelerine aktarılır. Gen aktarımının yapıldığı bitki hücreleri çoğaltılarak yeni bitkiler elde edilir. Arkadaşlar gen aktarımının çok önemli bir özelliği vardı. Neydi? Gen aktarımı yapılırken bakteriler kullanılıyordu. Sebebi de bakterilerin çok kısa sayıda çok fazla bölünebilmeleriydi. Açıklamaları ve görseli inceleyen bir öğrenci verilen ifadelerden hangisine ulaşamaz diyor. Gen aktarımı yönteminde bazı mikroskopik canlılar kullanılmaktadır. Evet, virüs ve bakterileri kullandık. Gen aktarımı ile bir canlıdaki özelliğin başka bir canlıya aktarılması sağlanmıştır. Evet doğru, antibiyotiğe karşı direnç mesela. Gen aktarımı bitkinin sahip olduğu doğal özelliklerin korunmasına katkı sağlar. Hayır, böyle bir şeyden söz etmiyoruz arkadaşlar. Aksine doğal özellik değil, bitkiye dışarıdan bir özellik kazandırmaya çalışıyoruz biz. Gen aktarımından sonra oluşan bitkilerin kalıtsal yapısında istenen değişiklik görülür. Evet, çünkü bakın yeni bitkiler antibiyotiğe karşı dirençli olur demiş. O zaman cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır diyoruz. Görselde bir dansçının bazı dans figürleri verilmiştir. Bu görselleri inceleyen bir öğrenci figürleri gerçekleştirirken yere uyguladığı basınca ait grafiği aşağıdaki gibi çizmiştir. Ancak öğrencinin çizdiği grafiğin hatalı olduğu belirlenmiştir. Neden? Çünkü arkadaşlar önce biz kendimiz belirleyelim. Bakın iki ayağı burada yere değiyor. Burada bir ayağı yere değiyor, bir de diğerinin ucu değiyor. Burada ise tek ayağı değiyor. Şimdi katı olarak düşünüyoruz. Katılarda basınç neye bağlıydı? Yüzey alanı ve ağırlığa bağlıydı. Bakın P eşittir G bölü S idi. Ağırlık aynı çünkü dansçı hep aynı dansçı. Yüzey alanına bakacağım. Basınç yüzey alanı ile ters orantılıydı katılarda. Yani yüzey alanı azaldıkça basınç artıyordu. O zaman en küçük yüzey alanı 3'te olduğu için 3 numaralı figüründe basıncı en büyük. Ardından 2 numaralı büyük, 2 numaralı basınç büyük, en küçük basınç 1 numaralı figürde olacak. Yani grafiği öğrenci tam tersi çizmiş aslında. Verilen ifadelerden hangisi yapılırsa çizilen grafikteki hata düzeltilmiş olur. Her üç figürde de basınçlar eşit şekilde gösterilmelidir. Hayır, her üç şekilde basınçlar eşit değil. Üçüncü figürde basınç en az. Hayır, üçüncü figürde basınç en fazla. Üçüncü figürde basınç en fazla. İkinci figürde ise en az diyor. Hayır, ikincide değil, birinci figürde en az. Birinci figürde basınç en az, üçüncü figürde ise en fazla olarak gösterilmelidir. Evet, biz de tam bunu söylemiştik. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Ahmet birbirine geçmeli özdeş küpleri birleştirerek birinci durumda verilen bloğu elde ediyor. Daha sonra birinci durumda oluşturduğu bloğu 2 ve 3 durumda yazılı olan talimatlara göre art arda çeviriyor. Birinci durumdaki blok ok yönünde 90 derece döndürülür. Arkadaşlar ok yönünde 90 derece döndürdüğümüzde 3 bölmesi aşağıya gelecek, doğru mu? Şu şekilde olmuş olacak blok. Sonra bunu 90 derece döndürdüğümüzde bu sefer blok şu şekilde olmuş olacak. 3 şekilde de döndürdüm. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi bloğun 1, 2 ve 3. Durumdayken zemine yaptığı basınçlar doğru şekilde gösterilmiştir? Bir kere şunu söyleyeyim. Bir önceki slaytta söyledik. Katılarda basınç G bölü S, yani ağırlık bölü yüzey alanıdır. Ağırlık sabit hepsinde çünkü aynı bloğu ters çeviriyorum. Yüzey alanı ile kıyaslayacağım. Yüzey alanı azaldıkça basınç artar arkadaşlar. En küçük yüzey alanı 3'te olduğu için 3'te basınç en fazladır. 2'deki yüzey alanı daha küçük 1'deki mi? Bakın burada 2 kare temas ederken yere burada 3 kare temas ediyor. Demek ki 1'deki basınç daha fazla. Ardından 2. Grafiğe baktığınızda A'daki grafik yanlış. B'ye bakıyorum 3 büyüktür 1 büyüktür 2 doğru. C'ye bakıyorum tam tersini yapmış. Denizli'ye bakıyorum en büyük 2'yi göstermiş, yanlış. Haliyle doğru cevabımız Bursa olacak dedik. Haydi gelelim bir sonraki soruya. Şekilde taban alanları S, 2S ve 3S olan ve aynı yüksekliğe kadar su ile dolu düzgün KLM kapları verilmiştir. Her bir şişeden eşit miktarda su boşaltıldığında, bakın burası çok önemli. KLM şişelerin tabanlarına etki eden sıvı basıncı nasıl sıralanır? Arkadaşlar şimdi baktığımızda en geniş kap M kabı. Bunlardan birer bardak su boşalttığınızda bakın M kabı şuraya kadar boşalsa L kabı buraya kadar boşalır. K kabı da buraya kadar boşalır. Neden? Çünkü K kabındaki su miktarı en az, M kabındaki su miktarı en fazla. Yani azalma en az M'de olacaktır. Ben biliyorum sıvılarda basınç, derinlik çarpı yoğunluk, yer çekimini yazmıyorum. Hepsinde su olduğu için yoğunluğu eledim. Nelerine bakacağım bunların? Derinliklerine. Yine son durumda en büyük derinlik kimde olacak arkadaşlar? M'de. Sonra L'de, sonra K'da olacak. Yani basınç sıralamam Denizli'de verildiği gibi olacak. Eğer ilk durumdaki basıncı sorsaydı hepsinin derinliği eşit olduğu için basınçları eşit derdik. Ama su boşalttığını söylemiş eşit miktarda.
Gelelim 13. soruya. Sınıfında basınç konusunu işleyen öğretmen görselde verilen işlem basamaklarını sırasıyla uyguluyor. Su dolu ağzı geniş bardağın içine bir miktar tuz atılır. Bardağın ağzı kağıtla kapatılıp ters çevrilerek kağıdın sabit kalması sağlanır. Bardak olduğu gibi masanın üzerine bırakılır. Öğretmenin yaptığı işlemler ile ilgili olarak öğrencilerden gelen yorumlar şu şekildedir. Buna göre bu yorumlardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar biz bu deneyi hep konuşuyorduk ama tuzdan hiç bahsetmemiştik. Ama tuz kullanmasak bile aynı sonucu elde etmiştik. Bu bir ne deneyiydi arkadaşlar? Açık hava basıncı deneyiydi. Birinci işlemdeki suya konulan tuz miktarı azaltılırsa ikinci işlemdeki kağıt yine sabit kalabilir. Evet kalabilir çünkü biz bunu suyla yapmıştık, suyla konuşmuştuk hep. Kağıt yine sabit kalıyordu. İlla tuz atmak gerekmiyor. İkinci işlemde açık hava basıncını ispatlayan bir durum yer alır. Evet doğru çünkü kağıt ve sıvı basıncı açık hava basıncı tarafından dengelenir. Üçüncü işlemde bardak ağzı yukarı bakacak şekilde konulursa, yani bardağı şu şekilde koyarsak masaya etki eden katı basıncı artar. Evet, yüzey alanı azalacağı için katı basıncı da artacaktır. Yani 3 öncül de doğrudur arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Evet artık son sorudayız. Maddelerin molekül yapılarını değiştirerek yeni maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime adı verilir. Aşağıda bir kimyasal tepkimede madde miktarının zamana göre değişimi ile ilgili grafik verilmiştir. Lütfen sizden tek bir isteğim var. Şu grafik yazmayı öğrenin arkadaşlar. Bir grafikte azalanlar daima girenler, ortamda artanlar ise daima ürünlerdir. Bakın hangileri grafikte azalmış? A ve B azalmış. O zaman A ve B tepkimede sol tarafta, okun solunda yani girenler kısmında yer alacak. Ortamda yeni oluşan maddeler ise C ve D'dir. O zaman C ve D de nedir? Üründür. Şimdi bakıyorum A'dan kaç gram kullanmışım? 7 gram varmış. Hepsi bitmiş. Bakın sıfıra ulaşmışım. A'dan kaç gram kullandım o zaman? 7 gram kullandım. Doğru mu? 7 gram. B'ye bakıyorum. 20'deymiş arkadaşlar. 5'e düşmüş. 20 eksi 15. 20 eksi 5. Doğru mu? Kaç gram kullanmışım? 15 gram kullanmışım arkadaşlar. Bakın 15 gram. C'ye bakıyorum ortamda 12 gram oluşmuş. D'ye bakıyorum ortamda 10 gram oluşmuş. Şimdi önce bir bakalım kütle korunmuş mu? 7 artı 15 nedir arkadaşlar? 22. 12 artı 10 22. Toplam kütle korunmuştur. Hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Kimyasal tepkime denklemi A artı B, C artı D şeklindedir. Evet doğru. Kimyasal tepkimede toplam 27 gram madde kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, 27 gram değil 22 gram kullanılmış bakın. Çünkü ortamda B artmış diyoruz. O zaman ikinci öncül yanlış. Kimyasal tepkimede B maddesinden 5 gram artmıştır diyor. Evet, Baktığınızda tabloya ortamda artan maddeyi bize sorarsa 5 gram B maddesi deriz ve cevabımız 1 ve 3 olur diyoruz. Sorulara baktığınızda dediğim gibi çok kolay sorular vardı. İki tane soru belki sizi biraz zorlayacaktı arkadaşlar. Onun dışında Trabzon İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu soruların sonuna geldik. Bir sonraki Nisan ayı çalışma soruları videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.